hep onu söylüyorum. Bu işin mesleğini yapmak isteyen, bu işi meslek olarak yapmak isteyenler lütfen bu işin konservatuvarını okusun. Bunu iş olarak yapmak isteyenler bambaşka bir şeyin üzerine oyunculuk yapabilirler. Kalbi atan herkes oyunculuk yapabilir. Çok, çok güzel ve çok doğal bir şeydir bu. Bunu yapabilmek ve yapmaya çalışmak. O yüzden tabii ki her şeyde olduğu gibi bazı şartları, bazı disiplinleri ve bazı yapılması gerekenler var. Bunları yaptığında ve bunları olur hale getirdiğinde zaten ortaya çok güzel bir şey çıkıyor. Tabii ki dünyada çok şanslı olanlar var. Bir kere de çok başka yere gelmiş olanlar var. Bunlar bambaşka durumlar ama işin doğrusu, işin doğrusunu yapmaktır. O yüzden oyuncu olmak isteyenler lütfen kendilerince kendilerini geliştirmekle beraber, bu sadece oyunculuk için bahsetmiyorum, ne yapıyorlarsa hayatlarında. Bunu yaparlarsa zaten su yolunu bulacaktır gibi geliyor bana.
Evet.